Selamünaleyküm arkadaşlar. Adıyaman Gölbaşı'ndan Güven Motor. Ben Selim Usta. İlk yağ değişimi arkadaşlar. 750 kilometre sıfırken sıfır aldığınız tank 50'nin ilk 750 kilometrede yağını değiştirmeniz gerekir.
Bizimki 1107 kilometre oldu. Biraz geçtik bayağı.
Evet, bayağı zaten yağ yıpranmış.
Hı hı.
750 ile 1000 kilometrede yağ mecburi arkadaşlar.
Değiştirmezsek ya veyahut yağ değişiminde geç kalırsak bu bize ne gibi sorunlar çıkarır ustam?
Yağ değiştirmeyip de geç kaldığında siboplarda aşınma oluşur.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, kara duman atar yağ öldüğü zaman. Baskı kendini rahat bırakmaz. Sakızlanma gibi yapar. Evet, yağ burada, çıkan yağ burada arkadaşlar.
O yağ ne hale geldiğini bir gösterelim.
Bak, simsiyah. Bu şekilde yani motorunuz uzun ömürlü olmaz arkadaşlar.
Hı.
Yağ bakımı geldiği zaman ya ilk işiniz yağını değiştirin.
Bunda hangi tür yağlar olmalı? Yağ seçerken arkadaşlar neye dikkat etmeli?
Şimdi arkadaşlar 15-40 yağ kış aylarında kullanılır. Çünkü motor yağlamayı daha iyi yapsın diye, yağ pompasını daha iyi yağlama yapsın diye kışın ince kullanılır.
Ha, ince yağ.
Evet, donmasın diye, yani donmaya karşı.
Aha.
Yazın da zaten havalar sıcak, motor sıcak, 20-50 tercih edilir.
Motorun deposu kaç litre veyahut kaç milim yağ alıyor?
750 milim yağ alır.
Hı hı.
Diğer kap modelleri olarak onlar 1 litre alır ama bu tank 50'likler 750 milim alır arkadaşlar.
Hı hı. Tamam.
Kullandığınız motorun yağı çok önemli arkadaşlar. Koyduğunuz yağın markası da çok önemli.
Hı hı.
Yağ önemli demiştik. Yağın markası Castrol, Shell, Veta, bunlar kalitelidir.
Hı hı.
Yani gönül rahatlığıyla motorunuza koyabilirsiniz.
Bu yağlar olursa dedin 750 kilometreden 750 kilometreye.
Evet. Evet, evet. Normal sıradan yağ kullanırsanız her 500 kilometreden 500 kilometreye mecbur kalırsınız değiştirmeye.
Hı hı.
Ama kaliteli yağ kullanmış olursanız 1000 kilometreden hatta 1000'i de geçmiş kullanabilirsiniz. Sorun olmaz.
Anladım.
Şöyle bir test yapalım Mehmet Bey.
Tamam.
Motorda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Arkadaşlarımız Altay Tank'la ilgili soruları olduğu zaman sana Instagram hesabından ulaşabilirler.
Tabii ki.
Sorularını sorabilirler.
Evet, soruları olan Instagram'dan sorabilir, takip edebilir.